Kurşuna gerek yok, sözlerin var ya.
Osman dur.
Kurşuna gerek yok, gözlerin var ya.
Bu ritimde tıt tıt tıt, bu ritimde olacak bir şey söyle. Ne o öyle?
Ha ben, ben öyle.
Hayır, sen bakıyordun ya o, o ritimde.
Değil mi canım?
Ve bakıyordun.
Değil mi canım?
Hayır şey işte o ben bir ayyaşım ritminde.
Hadi canım hadi. Hadi bakalım aşkım. Biz ona bakmıyoruz hayatım.
Gerizekalı bakıyordum.
<laughs>
Ben bir ayyaşım kısmı vardı ya.
Hayır, biz ona bakmıyoruz. Biz akor bakıyoruz sadece. Bütün hayatımızın içine sıçıyorsun. Biz şurada kızımla sanat yapıyoruz. Sen o ritmi olsun ya da olmasın. Ben söylüyorum, o da çalıyor. Sana ne?
Bence bu videoyu silmelisin.
Teyzem böyle işte. Her şeye böyle limonu sıkıverir böyle diye.
Fark ettiysen kızım hiç takılmıyor. Sanatına devam ediyor.
Aşkım benim.
Ceren kılıklı ya. Çok da umurunda baksana.
Aşkım benim.
Sen söyle, ben çalacağım.
Çal. Dön bebeğim, dön çaresiz başım. Ayrılık böyle uzun sürmez ki. Dön, dön bebeğim, acılar senin. Dön, dön bebeğim, hasrete yemin veren. Dın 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 dın.
En, en güzel çal. En sevdiğim şarkıyı çal.
İşte en sevdiğim şarkıyı söyledim ben.
Hayır, başka sev.
Sen en sevdiğin şarkıyı çal, ben söyleyeyim.
Ya Lili'yi söyleyebilirsin.
Leyli, leyli.
Sen, sen bilmiyorsun annesi. Biz, biz Oğuz'la kızım için ne yaptık?
Ne yaptın iş?
Biz kızım için video çektik.